Batı basını özellikle son aylarda e, Türkiye'yi çok yakından takip ediyordu. Hatta işte sadece coğrafyanın değil, dünyanın en önemli seçimi olarak addetmişti, öyle yorumlamıştı. E, son yorumlara baktığımızda tabii biraz değişmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bu yarışı önde tamamlayacağını farkına varmışlardı ve yorumlar daha çok öyleydi ama Ankara'nın çok ötesinde, Ankara'nın çok üstünde bir seçim olarak değerlendirdiler. Son yapılan yorumlar öyleydi. E, haliyle bu seçim sadece Türkiye'nin seçimi değildi. Değil mi Murat Çiçek?
Yüzde yüz öyle. Şimdi bunu uzunca bir süredir, yani seçim satım haline girildiği günden bu yana yapmış olduğumuz yorumlarda şöyle görüyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti Sayın Cumhurbaşkanı liderliğinde e, bölgesel aktörlük vasfını kazandı zaten. Ama küresel olaylarda da e, nasıl söyleyeyim e, dengeleri değiştirebilecek bir güce ulaştı. Bunu da hamaset olsun diye söylemiyorum. Örnekleri var. Yani hani Rusya-Ukrayna savaşı, o savaştan e, dolayı dünyanın küresel gıda sıkıntılarından dolayı işte o tahıl koridoru imzalaması, biraz daha geriye gittiğimiz zaman e, Karabağ'ın Ermenistan'dan alınması meselesi, diğer mevzulara baktığınızda birçok meselede e, Türkiye'nin e, hakikaten oyun kurucu olmasa bile o kurulan oyunda e, çapıyla orantılı olarak belirleyici bir konuma geldiğini net bir şekilde görüyoruz. Yani bugün siz Doğu Akdeniz'de ya da Ege'de ya da işte e, Libya'sıydı, Tunus'uydu, o bölgelerde, Avrupa'daki birçok meselelerde, Amerika ile ilişkilerde, Doğu Avrupa'da, Türkiye Cumhuriyetlerde herhangi bir mevzu olduğunda Türkiye ne diyor? Sayın Erdoğan duruma nasıl bakıyor, nasıl yaklaşıyor, meseleleri nasıl ele alıyor? Ru cevaplamadan hamle yapılmayacak bir hale geldi Türkiye. Onun için Türkiye'deki seçimler çok önemli. Onun için hani e, birinci turdan sonra ya artık adama diktatör demeyelim, diktatörlerin ikinci tura kaldığı nerede görülmüş diye yazı yazmaya başladılar. E, durum böyle olunca buradaki seçimler yakinen ilgileniyor. Çünkü Türkiye'nin elde etmiş olduğu bu kazanımların Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu seçimi kazanmamasıyla yeniden Avrupa lehine ya da şöyle söyleyeyim, Erdoğan'ın e, karşı durduğu meselelerde, tırnak içinde söyleyerek yine Batı'nın sorun olarak e, gördüğü meselelerde Batı'nın çok daha rahat çalışabileceği bir başka isimle devam etmeyi arzuluyorlardı. Yani bu arzularını e, konumları itibariyle yapmış oldukları açıklamada net bir şekilde ifade edemeseler bile sinyal olarak söylüyorlardı. Ama esas ifadelerini az önce sen de söyledin, e, kontrol ettikleri medya aracılığıyla diktatör gitmeli, koltuğunu kaybetmeli, bu seçimi ondan sonra Kılıçdaroğlu kazanmalı diye birebir değil ama mealen söylüyorum, bu başlıkları atıyorlardı.
Evet, mealen.
Onun için yakinen takip ettiler. E, fakat bir şeyi belki eklemekte fayda var. Aynen Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Seçmenini kandırdığı gibi artık bunu kim ikna ettiyse, kim gündeme getirdiyse, nasıl olduysa Batı basını da aynı yankı odasının mağduru olarak karşımıza çıkabiliyor. Aynen Millet İttifakı seçmeninin mağduru olduğu gibi. Çünkü büyük, çok büyük oranda yüzde altmışla geliyoruz cümlesiyle her yeri kandırdılar. P R'cıları mı yaptı bunları, ajansları mı yaptı bilmiyorum. Ama e, Batı her zaman olduğu gibi bir kere daha Türkiye'yi tanımamakta ısrar eden e, yorumlarda bulunmuştu. Netice itibariyle de e, yine kaybettiklerini gördük.
Algı geçici, gerçeklerde işte kalıcı.
Aynen öyle.
Yani gecenin sonunda bakıyoruz ki rakamlar ortada. Değil mi Halime?
Aynen öyle.